Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam gaybtan bir haber veriyor burada ve Mısır'ın fethedileceğini haber veriyor. Bu kimi kastettiğini, nereyi kastettiğini ifade etmek için de orada kırat bir ölçü birimi olarak ya da bir para birimi olarak kullanılır diye de bir işaret veriyor. Buradan arkadaşlar satır aralarından ve arkalarından bir şey daha anlıyoruz. Efendimiz buyuruyor ki seteftahune Mısır'a. Bir yeri fethedeceksiniz. Bir fetih şuuru var, bir fetih ideali var, bir fetih sorumluluğu var. Böyle bir kızıl elma var. Cenab-ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bunu İstanbul'un fethinde söylüyor, Mısır'ın fethinde söylüyor, Irak'ın fethinde söylüyor, başka şehirlerin fethinde söylüyor. Sahabe-i kiramı sürekli bir fetih, gaza sorumluluğu ile yönlendiriyor. Arkadaşlar bu ümmetin sorumluluğudur. Bizim kızıl elmamız budur. Bunu gücümüz yettiğinde, imkanlar olduğunda fetihle yaparız. Silahlı cihatla yaparız. İmkanlar el vermediğinde, başka türlü bir ortam oluştuğunda kelimeyle yaparız. Ya kalemle ya kılıçla, sözle, bilgiyle, ilimle, tebliğle yaparız. Cihat müminin hayatının ayrılmaz bir parçasıdır. Her birimiz bulunduğumuz ortamda gücümüz nispetinde, bilgimiz nispetinde bildiğimiz doğruları başkalarına anlatmak ile mükellefiz. Komşumuz olur, çocuğumuz olur, akrabamız olur, tanımadığımız insanlar olur, hasbelkader bir ortamda beraber bulunduğumuz insanlar olur. Ortamı oluşur, bağlamı oluşursa biz onlara hem lisanı halimizle, davranışlarımızla, hareket tarzımızla hem de lisanı kalimizle, dilimizle, sözlerimizle hakikati anlatmaya, tebliğ etmeye çalışırız. Bu bizim ayrılmaz bir misyonumuzdur. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da burada böyle bir misyonu da satır arkasında dile getirmiş oluyor.